Herkese merhaba, ben Hatice. Bu videomda sizlerle kilo aldıran bebek mamaları tariflerimi paylaşacağım. E, tabii ki öncelikle bebeklerimizin sağlığı, sağlıkları yerinde olsun, gerisi hiç önemli değil. Ancak e, ya kilo annelerin taktığı bir konu. Özellikle yürümeye başlayan, emeklemeye başlayan, yani hareketlenen bebeklerde ya da hastalık dönemlerinde olan bebeklerde, diş çıkarma sürecinde olanlarda ya bir kilo verme, zayıflama süreçleri oluyor. Bu dönemlerde destek olarak kullanılabilir bu tarifler. Ya da prematüre doğan bebekler var. Onlar aylarına göre geride olabiliyorlar. E, onların hem yaşıtlarını aynı dönemde doğan bebekleri yakalamaları açısından destekleyici tarifler olabilir. O yüzden çok yararlı olabileceğini düşünüyorum bu tariflerin. İhtiyacı olan annelerimizin umarım işine yarar. Bu video için çok özel bir konuğum da var. Kendisi gerçek bir gurme. Yemek yemeyi ve yeni lezzetler denemeyi çok seviyor. Hemen davet ediyorum kendisini. Tada! Sude Lina! Tariflerimizi deneyeceğiz ve Sude Lina ile tadacağız. Bakalım beğenecek mi tarifleri? <laughs> Hoppa! Değil mi Sude Lina?
Yuppi, bir sürü şey deneyeceğim. Umarım lezzetli şeylerdir. <laughs> Çok heyecanlıyım.
İlk tarifim herkesin evinde olan malzemelerden kullanabileceği klasik un çorbası tarifi. Bir yemek kaşığı un, bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir su bardağı su. İlk olarak tereyağımı tavaya alıyorum. Eriyene kadar karıştırıyorum. Tereyağım eriyince içerisine bir yemek kaşığı unumu boşaltıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. En küçük ocakta kısık ateşte pişiriyorum. Unum güzelce kavruldu. Şimdi e, suyumu ekleyeceğim. Ben yemek kaşığıyla iki yemek kaşığı kadar ekliyorum. Sonra bunu güzelce yedireceğim. Bir anda eklersek topaklanma yapacak. O yüzden çok yavaş eklememiz gerekiyor ki topaklanmasın. Güzelce un suyu çeksin. Gördüğünüz gibi çekti zaten. Tekrardan. Bu şekilde yavaş yavaş bütün bardağı çorbayı ekleyeceğim.
Ve çorbam hazır. Bu şekilde kıvamı. Çorbamız tadıma hazır. Şimdi Sudelina'ya tattıralım bakalım. Al bakalım. Aa. Ay çok mu lezzetli? Güzel mi? Al bir kaşık daha. Hmm, beğendin mi? Evet, Sudelina. Sudelina'dan okey. <laughs> İrmikli çorbama geçiyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı irmik, bir su bardağından iki, bar- iki parmak kadar eksik et suyu. Tereyağımı eritiyorum. Tereyağı eriyince bir yemek kaşığı irmiğimi ekliyorum ve kavuruyorum. İrmiğim güzelce kavrulunca et suyumu ekliyorum. Yavaş yavaş ekliyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Ve irmik çorbam da hazır. Sudelina'dan geçti bu tarifimizde. Değil mi aşkım? Aç bakalım ağzını. Am, aferin sana. Son tarifime geçiyorum. Muhteşem bir pankek tarifi. Ee, bir yumurta, yumurtanın beyazını bebeğe hiç tattırmadıysanız tadımları tamamlayıp ondan sonra beyazını kullanabilirsiniz. Eğer tattırmadıysanız yumurta sarısı kullanabilirsiniz. İki tane zeytin, zeytin ezmesi varsa iki çay kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı yoğurt, bir tatlı kaşığı tam buğday unu, bir tatlı kaşığı tuzsuz herhangi bir peynir, çeyrek avokado. Malzemelerimizin hepsini bir kapta karıştırıyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Yanmaz, yapışmaz bir tavamızı hafif yağlıyoruz.
Ve karışımımızı ekliyorum. Ve pankekimiz de hazır. Al bakalım. <laughs> Mama. Mama.
Tadımlar bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.